Merhabalar herkese. Bugün birlikte batik tişört yapacağız. Çok güzel desenler yapacağız. O işte farklı şekiller deneyeceğiz demeyi inanın çok isterdim ama yapabilecek miyim? Daha çok bunu düşünüyorum şu an. Çünkü pek fazla kendime güvenmiyorum. Çok fazla bu konuda bir yeteneğim olduğunu düşünmüyorum. Çok da heyecanlıyım. İlk defa yapacağım. Hep böyle işte videolarını Instagram'da, YouTube'da görüyordum ama evet beğeniyordum. Ancak bunu ben kesin yapamam deyip hep es geçiyordum. Bugün de evde böyle hazır işte kalmış böyle giymeyeceğimiz birkaç tane tişörtü ele geçirince dedim ben bunlarla çamaşır suyuyla yapacağız bu arada bu işlemi. Deneyeyim dedim batik işlemini. Sanırım 4 tane tişört var. Onları bir göstereyim. Şöyle aslında evet 4 tane tişört var ama ben 2 tanesini yapmayı deneyeceğim. Renk olarak bir tane gri, bir de böyle petrol mavisi gibi bir tişörtün üzerine deneyeceğiz, yapacağız. Bunlar da batik işlemi değil ama kumaş makasıyla kesip çok fazla kalıbını beğenmiyorum. Hani mesela şöyle göstereyim. Şöyle bir detayı var. Yani bunu zamanında niye aldım, niye böyle bir şey giydim bilmiyorum. O kadar beğenmişim ki hatta bir tane daha bu tarz bir tişört almışım ama şu an böyle asla güzel gelmiyor. Bu da böyle bugün elime geçti. Dedim şöyle baktım. Evet ya öyle aşırı bayıldığım bir tişörtüm değil ama sevdiğim bir tişört. Dedim ben bunu keseyim, crop top tarzında bir şey yapayım. Daha sık ve daha severek kullanırım diye düşündüm. O yüzden bu ikisini keseceğiz. Bunların işlemleri birazcık daha basit. Tabii benim için o da basit pek değil ama bunlarla da çamaşır suyuyla batik yapacağız. Dediğim gibi önce kullanacağımız neler olacak onları bir göstereyim. İhtiyacımız olan şeyler başta tabii ki çamaşır suyu, paket lastiği böyle kıvıracağız, bir şeyler yapacağız. Eldiven çamaşır suyundan etkilenmemek için. Bir de bu batik deseni için değil ama kesmek için bahsettiğim kumaş makası. Bir de böyle bir leğen olabilir. Evinizde bu işleme elverişli bir ortam varsa, işte büyük balkon gibi bir alan varsa bunu orada da yapabilirsiniz. Bizim evde balkon olmadığı için ne yazık ki. Bu arada bence alakası bir şey söyleyeceğim ama bir evde olması gereken olmazsa olmaz en önemli şeylerden bir tanesi balkon ve bizim evde balkon yok. Bunun eksikliğini çok yaşıyoruz kardeşimle. Neyse ben o yüzden leğen kullanacağım. Çok heyecanlandım gene çünkü yaklaşık bir ay olmuştur video çekmiyorum. Zaten sanki normalde hiç heyecanlanmıyorum ama neyse şu an böyle bir ekstra heyecanlıyım. Şimdi başlayalım ama bu halının üstünde yapamam tabii ki. Çünkü ben bu sakarlıkla burayı beyazlatırım. Ne yapsak onu bir düşüneyim. Halıyı kaldırayım, öyle yapalım. Başlıyoruz. Şimdi burada sanırım yüzüm gözükmüyor kamera açısından dolayı. Ama şu alanın gözüküyor olması yeterli. İlk gri ile başlayalım. Şunu şöyle bir yatağın üstüne atayım. İnşallah gözüküyordur yani. Düşünsenize hepsini yapıyormuşum, hep bir bakıyormuşum ki çekmemişim. Çok üzülürüm. Şimdi şöyle.
Tişörtümüzü şöyle yaydık. Bu arada ben kontrol edeceğim gözüküp gözükmediğini. Tamam. Şimdi tişörtü yaydık. Bu arada bir tane izlediğim videoda bunu ılık suyla ıslatıp yapmıştı. Ama bana öyle bilmiyorum. Yani bu kuru yapılanları da gördüğüm için bu daha mantıklı geldi. Önce bir paket lastiğimizi çıkartalım. 3 tane falan paket lastiği kullanacağım. Şöyle tişörtün ortasından elimi böyle büzüyorum tişörtü. Böyle gül böreğiydi galiba. Gül böreğinin deseni gibi bir şey olacak. Olmadı. <laughs> Baştan kaybettik. Şimdi tekrar. Diğeri daha mı iyi olmuş? Son kez yapıyorum. İnanmıyorum ya. Bu kadar beceriksiz olamam gerçekten. Şimdi tekrar. Şöyle. Tamam, bence bu yeterli. Olduğu kadar zaten. Yapabileceğim bir şey yok. Paket lastiğiyle burasını böyle geçirdim. Bir de böyle karşılıklı geçireyim. Bence bir tane daha geçireyim çünkü şey olsun. Simetrik böyle tam 4 tane yapıp 8 parçaya ayırıp simetri olsun diyorum. Çok güzel olmamış gerçekten, yani harikayım. Şuranın büyüklüğüyle şuranın büyüklüğüne bakar mısınız? İyi ki simetrik olsun dedim. Neyse, olduğu kadar artık. Tamam.
Eldivenlerimi taktım. Leğenimi de getirdim. Çamaşır suyunu açıyorum. Şimdi. Keşke saçlarımı toplasaydım. Neyse. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir parçasına çamaşır suyu döküp diğer parçasını boş bırakacağım. Sonra ben bir döküp bir dökmeyeceğim. O mantıkla o şekilde gideceğim. Tabii çok güzel bir şekilde sıçrıyor diğer yerlerine. Şimdi arkasını çeviriyorum ve ön yüzlerini yaptığım yerlerin tam arkaslarını yapacağım. Gene aynı şekilde, yani yapılmayan yüzeylerle yapılan yüzeyler aynı noktaya denk gelmiş olacak. Şimdi gri açık bir renk ya zaten. Gri de acaba nasıl olur? Siyahta falan böyle bayağı fark ediyor da griyi bilemeyeceğim. Şu dökülenleri de kullanayım. Şimdi bunu güneş alan, evde güneş alan bir yere götürüp bırakacağım. Yaklaşık yarım saat falan bu bekleyecek. Bu beklerken ben bir diğerini yapayım. Nasıl olacak ben de bayağı merak ediyorum. Aynı şekilde bunu da böyle ilk bir sereceğim. Lastiklerimi çıkartayım. Şöyle elimle büzüyorum.
Rengi hemen direkt açılmaya başladı. Diğerinde böyle olmamıştı mesela. Bu direkt açılmaya başladı. Koyu renk diye mi acaba? Şimdi arkasını da önce bu dökülenlerden süreyim. Zaten bence sağ sol kavramı kalmadı. Ben direkt böyle bocayım bunu. Böyle süreyim. Böyle yedireyim iyice. Bunu mesela kot pantolonlarına, kot şort, kot eteklerine yapanlar var. Ben asla kıyamam çünkü gördüğünüz üzere <laughs> yapamıyorum. Neden güzelim kıyafetlerimi yazık edeyim mantığına girerim. Ama insanlar o kadar güzel yapıyorlar ki mesela bir tane kot gördüm. Bir paçasını full böyle çamaşır suyuyla yapmış. Süngerle böyle cif şey yapmış. Böyle zımpara gibi bir şeyler yapmış. Full bembeyaz olmuş. Biri beyaz paça, biri şey paça. Normal kot paçası. Bunu böyle mağazalar bu arada bu tarzda satıyorlar. Hani ben almak istemiştim zaten. Baktım birkaç tanesine. Sonra bir de baktım ki evde yapanlar var. Yapsam mı falan dedim ama annem beni o kadar iyi tanıyor ki saçmalama kızım sen yapamazsın <laughs> dedi bana. Haklı. Bir şey diyemeyeceğim. Sonra da ama alayım mı almayayım mı derken bir baktım hevesim kaçtı. Öyle kaldı. Sanki az oldu gibi geliyor bana ama bayağı sürdüm yani bayağı koydum. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bu bence çok güzel oluyor. Bakın gerçekten böyle bir hoşuma gitti. Birazcık daha mı sürsem? Şu ortalarına süreyim. Tamam. Lütfen güzel olsun. Bu videonun başlığını nasıl batik tişört yapılmaz koymak istemiyorum. Tamam. Bu da bitti. Şimdi ben bunu da diğerinin yanına götürüyorum. Bunlar birazcık aslında şu an saat böyle 5'e geliyor. Çok fazla güneş kalmadı. Yani o etkisi kalmadı ama bir de çok güneş açısı da gitti. Yine de böyle bir kalsınlar, beklesinler. Bir yarım saat falan. Sonra kuruyacak bunlar. Sonra çamaşır makinesinde yıkayacağız. En sonunda üstüme giyeceğim. İnşallah güzel olmuş olur. Hadi bakalım. Geliyorum. Tişörtlerimin lastiklerini çözdüm ve iki tane yapmıştım biliyorsunuz. Bir tanesine bayıldım vallahi, hani helal olsun, o kadar kendime laf ettim ama çok güzel yapmışım bence o petrol mavisi olanı. Hatta göstereyim bir saniye.
Yani gerçekten zaten olması gereken buydu ve böyle olması gereken gibi olmuş. Yani çok güzel olmamış mı? Arkası da böyle. Aynı yeni bir tişört elde ettim şu an. Ya bu sonuçtan aşırı mutluyum ya. Çok çok hoşuma gitti. Çünkü gerçekten tam böyle izlediğim videolarda da elde edilen sonuca benzer bir model olmuş. Deseni, rengi hoşuma gitti. Bunu çok beğendim. Bu başarılı olan tişörtümdü. Şimdi bir tane fail tişörtüm var. Onu da göstereceğim size. Hemen getiriyorum. O da bu. Yani şu an ıslaklar. Belki kuruyunca bir şey olur, değişir bilmiyorum ama hani acaba rengi gri diye mi, açık bir renk diye mi böyle oldu? Bu bir şey olmadı aslında şu an. Hani hiçbir şey değişmemiş gibi. Sadece ıslak kalmış gibi ama çamaşır suyu üstünde var sadece işte. Anlamadım bunu. Bu niye böyle oldu? Şu an bu arada şeymiş, bu şekilde zaten giyemem. Çamaşır suyu hani kokuyor ve ıslak falan. Ve güneşe çok bekletemedim. Dediğim gibi güneş bitmiş, etkisi gitmişti. Belki onun da şeyi olabilir. Şimdi ben bu ikisini kurutacağım. Kuruduktan sonra normal, hani hiç nemli kalmayacak bir şekilde kurutacağım. Sonra çamaşır makinesine atacağım, yıkayacağım. Üzerimde öyle göstereceğim. Çünkü şu an bu şekilde attığımız zaman doğal olarak şey oluyormuş. Hepsi, bütün her yeri çamaşır suyu, tişört böyle bembeyaz bir şey olacak olurmuş yani. O yüzden bunları kurutuyorum. Makineye atıp yıkıyorum. Üzerimde öyle deniyorum. Muhtemelen bugüne bunlar yetişmez. Yarın giyip denerim. Videoyu da yarın kapatırım. Şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi bence ilki güzel olmuştu. Siz de beğenirseniz yorum kısmına yazarsanız okurum ve çok mutlu olurum. Hani gerçek fikirlerinizi merak ediyorum. Bunu ben de beğenmedim. Yalan yok. Artık tamamen hazır. Çok içime sinen bir model oldu. Çok çok beğendim. Yıkadım, kurudu ve üzerime giydim. Bu bence başarılı bir sonuç oldu. Bu griyi göstermeme çok gerek yok çünkü ilk haline geri döndü. O kadar çamaşır suyu kullandım. Hepsi nereye gitti? İnanın hiç bilmiyorum. Kardeşime gösterdiğimde gerçekten bayıldı ve sabah az önce ona gösterdim. Kendisi de iki tane parçasına denedi. O kadar çok sevdi ki onun tarzına hatta daha uygun ve göstereyim bir saniye. Bir tane böyle siyah bir elbise, bunlar da tabii kuruyacak, yıkanacak aynı işlemlerden. Siyah elbiseye böyle bir desen yaptı. Bir de daha açık mavi bir tişörte bunu yaptı böyle. Bu da çok güzel oldu bence. Biraz böyle bağımlılık yaratacak gibi hissediyorum, bizim evde bir akım başlayacak gibi. Böyleydi. Videomun sonuna geldik. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir ve umarım denersiniz. Bence inanın hani şu an böyle bir şey denemediyseniz daha önce çok keyifliymiş. Ben ilk defa tecrübe ettim. Çok hoşuma gitti. Videomu beğendiyseniz de videomu beğenirseniz çok çok mutlu edersiniz beni. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.